Cinsel deneyimler nasıl paylaşılmalı? Cinsel deneyimler, kişiden kişiye değişen, kişisel ve özel deneyimlerdir. Bu deneyimler, olumlu veya olumsuz olabilir ve kişinin duygusal, fiziksel ve ruhsal sağlığını etkileyebilir. Cinsel deneyimleri paylaşmak, kişinin kendini daha iyi anlamasına, cinsel kimliğini keşfetmesine ve ilişkisini geliştirmesine yardımcı olabilir. Ancak, cinsel deneyimleri paylaşmak zor olabilir. Bu deneyimler, utanç, suçluluk veya korku gibi duyguları tetikleyebilir. Cinsel deneyimleri paylaşmak için bazı ipuçları şunlardır. Güvendiğiniz ve değer verdiğiniz biriyle konuşun. Bu kişi, bir aile üyesi, arkadaş, terapist veya danışman olabilir. Kendinizi hazır hissettiğiniz zaman konuşun. Bu deneyim hakkında konuşmak için kendinizi hazır hissetmiyorsanız, zorlamayın. Açıkça ve net konuşun. Ne hissettiğinizi ve ne düşündüğünüzü açıkça ifade edin. Partnerinizin duygularını anlamaya çalışın. Sizin deneyiminizi paylaşmak, partnerinizin duygularını tetikleyebilir. Saygılı olun. Partnerinizin deneyimini yargılamaktan kaçının. Cinsel deneyimleri paylaşmak, kişinin cinsel yaşamını iyileştirmenin bir yoludur. Ancak, bu deneyimleri paylaşmak zor olabilir. Yukarıdaki ipuçlarını takip ederek, cinsel deneyimlerinizi daha kolay ve güvenli bir şekilde paylaşabilirsiniz.